Bugün bu seçimlerde göstereceğiniz sarı kart, yarın iktidara kırmızı kart göstermenin tek yolu olacaktır. Dostlar, siz bu hükümetle fakirleştiniz, yoksullaştınız, garibanlaştınız. Sizin 1999 yılında DSP, ANAP, MHP hükümetinden aldığınız çiftçi desteği neydi? Bir beyin jimnastiği yapın. Dönüm başı 19 lira alıyordunuz, 19 milyon alıyordunuz. Bugün aradan 15 yıl geçti, bu destek 8 liraya düştü. O gün 86 kuruşa mazot alıyordunuz. Bugün 4,70'e mazotu kullanıyorsunuz. Kim kaybetti? Kim kazandı? Muhasebenizi bir yapın bakalım. Değerli dostlarım, bugün Karadeniz'de fındık ekicileri dönüm başı 168 lira para alıyor. 10 dönüm fındık bahçesi olan 1 milyar 680 bin lira alıyor. 100 dönüm olan 16 milyar 800 milyon lira alıyor. Bunlar seçim rüşveti olarak veriliyor. Sizler ne alıyorsunuz? Kaç para alıyorsunuz? Bir poşet gıda yardımına bunlara kanıp oylarınızı vermeye devam edecek misiniz? Evet, veriyorlarsa alın. Bugün köyünüzdeydim, duydum. Çeyrek altınlar verilmiş, gıda yardımları verilmiş, kömürler verilmiş. Her neyse o verilenler. Alın, kullanın, yiyin, için. Ananızın ak sütü gibi sizin helal mallarınızdır, helal paralarınızdır. Bundan en ufak bir kuşkunuz olmasın. Eğer bizler iktidara gelirsek sizlerin yaşam standardınız yükselecek.
İnşallah.
Sosyal alanda faaliyetleriniz genişleyecek. Sizin sadaka kültürüyle değil, insan onuruyla yaraşacak, yakışacak, sizlerin elinize verilecek kartla gidip işsizlik maaşı gibi o kartı her yerde kullanarak istediğiniz gibi alışveriş yapacaksınız. Daha ne edelim, ne diyelim, hala bizden kıskanacak mısınız?